Bir grup vardı orada. Orada bir grup vardı. 14 sene oldu. Senin süren doldu. Yeter artık Seba.
Abi o evet.
Artık istifa seslerini ben duydum sahanın içinde.
Abi o çok böyle garip bir tarihi hikayesi var onun.
Enteresan bir durumdu orası.
Hani o çok başka bir şey tabii.
Orası da başka bir yerde ama.
Evet, başka bir şey tabii ki. Ama ya öyle yerlere giriyorsun ki abi sıkıntı.
Enteresan yerlere giriyorum.
Evet.
Ahmet Dursun, Seba gitsinler var değil mi bir daha
Şimdi
Tabii tabii.
baktığında yani?
Tabii.
ya bütün bu şeyde Friedel diye bir adamın gelmesi, transferden komisyon alması tabii ki bozdu.
Bozdu mu her şeyi sence?
Hocanın Giovanni Van Bronckhorst'un Friedel öncesi vücut dili basın demeçlerini alsınlar. Sonra bir de o geldiği anlar. Şimdi Joe Mario'nun hep Beşiktaş'ı değerlendirenler Joe Mario'nun sahada olması Beşiktaş'ı bozuyor dediler. Bu açıklamalar sanki Joe Mario bir telkinle mi 11'e girdi şeyini de akıl ediyor. Ez cümle abi, her şey bir yana. Bunun altına akşama kadar konuşuruz, işin içinden çıkamayız. Beşiktaş kötü durumda ve yani taraftar sadece iyiliğini istiyor bu takımın ve yine futbolu oynayanları değil kullananları konuşuyoruz.
En büyük sıkıntı taraftar.
Yine Beşiktaş'ı oynayanları, Beşiktaş'ı oynatmak isteyenleri değil kullananları konuşuyoruz.
Aynen öyle ya. Maalesef.
Bizim de yani benim sektördeki varlık sebebimdir. Ben oynayanlara hiç lafım yok. Hatadır olur. Okan Buruk hata yaptı. Şu çıkabilirdi, bu girebilirdi.
Olur ya.
İşte Emre Eren ayağının altından top kaçırdı futbolculuk zamanında, gol yedirdi.
Futbolda.
Bir daha almaz inşallah. Orada da o hata yapılır. Hepsi futbola dair hani böyle tansiyonlu, şekerli işlerdir ve konuşulur biter. Ama biz sürekli olarak futbolu oynayanları değil, kullananları konuştuğumuz için Beşiktaş çok kötü durumda. Yani pek çok yapı böyle. Bugün başlığı değiştirelim, kulübü değiştirelim. Benzer şeyleri hep konuşuyoruz süreci. Sürekli hatırlayın. Kaç yıldır yorum yapıyorsun abi? 50 tane böyle dosya önüne geldi gitti.
Evet. Evet.
Buralardan çıkmak için şu dernekler statüsü, şu denetler, yani futbolun denetleme mekanizması çok zayıf kardeşim. Yani bunu değiştirmediğimiz sürece, denetleme mekanizmasını değiştirmediğimiz sürece, hesap verebilme ilkesini değiştiremediğimiz sürece, kulüpler dernek statüsünde kaldığı sürece biz bu hikayeyle, bu duyurduğumuz hale.
Hep yaşayacağız.
Her transfer döneminde veya transferlerde bu iddialar olacak muhtemelen.
Şimdi bu, evet, bu yetki karmaşasından tut, onu ben istedim, bunu almadı. Bu ilk, yani belki de uzun zaman sonra gözümüzün önünde cereyan edenler. Bir de kapalı kapılar ardında herkesin bildiği, her meslektaşımızın, abimizin, kardeşimizin cebinde böyle zaten en az 4-5 hikayeyle dolaştığını düşünürsek, bu futbolun esas problemi bu ülkede. Çünkü niye? Yetkiyi veriyorsun birilerine ve orada artık başka şeyler, başka siyasetler, başka diplomasiler işlemeye başlıyor. Benim hiç şaşırmadığım ama çok üzüldüğüm, yani Beşiktaşlı bütün arkadaşlarım adına, bütün taraftarlar adına çok üzüldüğüm bir süreç. Bu nedir abi? Alt tarafı bir takım tutacağım. Çok seveceğim, çok istiyorum, çok seveceğim.
Ama sadece
Çok sadece başarısını değil, başarısızlığını da göğüslemeyi kabul edeceğim. Deplasman içerisi dışarısı demeden o emeği vereceğim. Forma satın al diyecekler, alacağım. SMS at diyecekler, atacağım.
sonra geleceğim böyle hikayeler duyacağım.
Sonra bu hikayelerin orta yerinde kendimi bulacağım. Lanet gitsin derim, uzaklaşırım. Kızarım. Ağzımdan kötü cümleler dahi dökülebilir. Yabancılaşırım ama bu yapılan o şeyler, önüme getirilenler beni yabancılaştırır yani.
Bizim bir ekibin içinde bir abimiz var. Şimdi bizi de dinliyor. <laughs> Reklam arasında dedi ki Beşiktaş'ı dedi bırak. Olur mu dedim abi, öyle şey olur mu? Bırakacağım dedi Beşiktaş'ı dedi. Şimdi bak demeçler nereye kadar gitti yani. Seyirci <laughs> o olsa öyle bir şey yok yani.
Bırakılabilecek bir şey olsa abi takım tutmak zaten
Öyle bir şey değil.
Öyle bir şey yapamazsın dedim ya.
keşke şey
Hele ki Beşiktaş taraftarı.
Sadece şu sıkıntımız var bir de.
uzaklaştırma anlamında söylüyordur ama.
Ufukçum şöyle bir sıkıntımız var bizim. Bizim milli takım teknik direktörümüz mesela en değer verdiğimiz teknik adamlardan biridir. Şimdi bizim milli takım teknik direktörümüz son oynadığı maçta diyor ki çamurlu saha diyor. Bahaneyi hemen çıkartıyor. Sevgili Okan Buruk Bodrum'a gidiyor, çim diyor yüksek. Sen hatta ölçüm yaptım dedin. Değil mi? Çim yüksek diyor. Öbürüne dönüyorsun hakemler diyor. Ya biz o kadar artık mekanizmamızı o kadar aşağılara indirdik ki yaptığımız hataları hemen karşı tarafa şöyle anlattırmaya çalışıyoruz. Ya biz hatalı değiliz de işte karşı taraftan bir sıkıntı yaşadık. Ya da saha bizi bozdu. Ya da hakem bu kararı vermemesi lazımdı. Aleyhimize verdi. Biz artık bu toplum olarak bu psikolojiden bence kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Ya bu psikolojiden çıkmadığımız sürece Türk futbolunu bir adım öne itemeyiz. Türk futbolunu büyütemeyiz. Kendimizde arayacağız hep problemleri. Maç kaybediyorsak, iyi oyun oynayamıyorsak önce kendi takımımıza bakacağız. Ama maalesef ne teknik adamlarımız, ne yöneticilerimiz. İşte Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş maçından sonra barın barın bağırdı Beşiktaş yönetimi. 1,5 saat ya. Ben gece hiç uyumadım. Bütün yorumları izledim. Hakem öyle yaptı da hakem böyle. Ya kardeşim sen gol attın da hakem golünü mü vermedi ya? Bize hocalar şunu derlerdi bizim futbol zamanımızda. Arkadaşlar hakem hata yapabilir. Siz hakemi de yenmek için mücadele edeceksiniz. Verdiği kararların çok daha üstünde futbol oynamanız lazım ki hakemin verdiği kararlar da unutulsun. Biz böyle yetiştik. Ama biz toplum olarak nereye geldik ya?
Yani bu faslı o zaman şöyle bir gün Neyzen Tevfik hikayesiyle tamamlayayım mı abi?
Çok güzel. Çok güzel olur.
Bir tane geçimsiz, gudubet bir komşusu varmış Tahsin Bey diye. Yolda karşılaşıp sohbet ederlerken Tahsin Bey demiş ki bizim hanımı demiş dişçiye götüreceğim. Ne oldu demiş, demiş ki gülerken gördüm. Ağzında iki diş çürük, onu demiş şey yapacağım demiş, yalan söylüyorsun. Niye yalan söyleyeyim ya sana demiş bu konuda. Senin yanındayken bir insanın yüzü gülmez de ondan demiş.
<laughs> Doğru.
Bu yöneticilerle bu kadar futbol.
Doğru söylüyorsun.
Anladın mı?